Kepçeler mezar kazdı, işçiler kazma ve küreklerle düzenledi. Kar yağmadan, toprak donmadan Erzurum'da kışlık mezarlar kazıldı. sekiz yüz mezar kışa hazır hale getirildi.
Ölüm e, elimizde olan bir şey değil. E, vakti saati gelen ölenler mutlaka defnedilecek. Bunun için de şimdiden hazırlık yaparak kışın rahat etmiş oluyoruz.
Kış aylarında hava sıcaklığının sıfırın altında otuz beş dereceyi gördüğü Erzurum'da mezar kazmak oldukça zorlaşıyor. Toprak donuyor ve kazı işlemleri neredeyse imkansız hale geliyor. Bunun için Erzurum Büyükşehir Belediyesi sonbahar aylarında kışlık mezar kazıyor.
Çünkü zaman zaman aşırı kar yağma dönemleri de oluyor veya buz tutma dönemleri oluyor. Toprak donuyor. Kazmak çok zor oluyor.
Bu yılın mezarları Abdurrahman Gazi ve Asri Mezarlığı'nda iş makineleriyle kazıldı. sekiz yüz mezar kışa hazır hale getirildi. Erzurum'daki cenaze hizmetleri mezarla da sınırlı kalmıyor. Büyükşehir Belediyesi vefat eden kişinin yakınlarına birçok kolaylık sağlıyor.
Ayrıca biliyorsunuz biz e, vatandaş arzu ettiği zaman evinin önüne taziye çadırı kuruyoruz. E, bazı hizmetleri yapıyoruz. Hele hele Erzurum'da cenaze hizmetleri e, vatandaşı sıkıntıya sokmadan sadece ölüm raporunu isteyerek geri kalan diğer hizmetleri biz e, kendimiz yürütüyoruz.